Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün gümüşten elmasa kadar altına kadar kasacağız arkadaşlar. Altına gelince videoyu zaten bırakacağım. Ondan sonra YouTube'a yükleyeceğim. O yüzden hemen şuradan aşamalı seçelim ve başlayalım arkadaşlar. Şöyle şuradan şunları da alalım. Hemen şuradan aşamalı başlayalım. Başladık arkadaşlar. Aşamalı. Şöyle savaş topu çıktı. Savaş topunda bence Frank gider. Sen seç abi. Zozo, sen ne seçiyorsun? Sen ne seçiyorsun? Bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bence bu maçı net kazandık. Adamın bir tanesi arkasından bir şey geldi ama bir şey yanıt vermediği için oyun tekrar başladı. Elmas kapacak yani neyse. Buradan hemen ben Edgar seçiyorum. Bir sen Cordelius, sen Emz seç. Ne bileyim. Şuradan başlayalım mı? Kalkan mı seçsek, ne yapsak? Ben kalkan seçelim arkadaşlar. Kalkan da seçtik. Başladık arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Ondan sonra zaten bir şeyler yapacağız işte. Kasmaya devam edeceğiz. Ama adamlar birazcık zor çıktı gümüş olmamıza rağmen. O yüzden dikkat etmeliyiz. Dikkat etmeliyiz derken öldüm. Yani bu nasıl bir şans? Şöyle başladık. Cordelius çok kötü oldu adama. Adam Cordelius'u niye savaş şey elmas kapmacası da seçer ki? Ay, çok büyük hata yaptım. Oğlum, bizimkiler oynamıyor. Boş verin, yenilirsek yenilelim, biz yine de kasacağız arkadaşlar. Siz boş verin, ben gümüş üçüm zaten. Ama bir de şöyle bir şey var. Bir tane efsanevi açacağım. O yüzden ona da kasmamız lazım. Abi Frank ne seçti? Ben keşke Frank seçseydim ya. Neyse, başladık. Artık yapacak bir şey yok yani. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Evet, kaçmayın derken öldüm. Alır bence. Emz nasıl alamıyorum ki? Kaçıyor işte. Kaçıyor. Bazıları kaçıyor yani. Ha ya. İşte böyle yenilgiler oluyor ya. Bu arada bir tane amacımız da var. 48'de 50'ye kadar Kasmamız lazım çünkü ben efsanevi açacağım arkadaşlar. Ben buradan yine başlıyorum. İnşallah bu sefer kolay gelir. Çünkü bizimkiler çok büyük bir mal şey delilik yaptı. Yani orada oynuyor, onu yaptı ki. Frank seçtik, daha güzel. Frank'i seçtim arkadaşlar. Hemen inşallah başlarız. Başladık arkadaşlar. O karşı takım da Frank seçmiş. Ama biz kesin yendik. Kesin yendik arkadaşlar. O yüzden hiç sıkıntı etmeyin. Ben burada pusayım. Hatta oynayayım. Sen gel bir. Sen gel. Oha. Çok iyisin. Öldür onu da. Sakın ultiyi kullanma. Yoksa kolay gol atarlar. Oo, çok büyük sıkıntı olacak arkadaşlar. Çok büyük sıkıntı. Çok iyisin. Tamam, sen ne yapıyorsun?
My excellence is undeniable.
Hadi at. At lan. At. Çok iyisin. Çok iyisin. Bunu net yendik yani. Kolay çıkmıştı çünkü. Bana geliyor Cordelius. Cordelius gel. Evet. Şöyle kötü başladı. Kötü başladı. Ay. İnşallah öldürürsün. Hadi. Hadi gol. Gol ya. Oğlum şunu uzaklaştırsan ne yapıyorsun? Neyse. Yenildi. Ben size ne diyorum? Yenildi. Oo, çıktı. Hadi. İnşallah gelir ya. Böyle kaçmaması olmaz. Kardeşim gel artık. Çok iyi. Sen bu maçı kazanırsan çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şuna pas attı. Hadi yaparsın. Hayır. Yapamadı. Abi net yendik. Yendik, yendik, yendik. Abi net yendik.
Dın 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 dın. Kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Şu an yanımda bakalım. Zaten efsane çıksa şaşırırım. Ama hemen bakalım. 48 olmuş muyuz? Olmamışız. Ha, daha var. Ama altın olunca altın olunca kesin şuraya kadar geleceğiz. Ben şu elmasımı atacağım. Arkadaşlar. Tam başladık, yine yeneceğiz bence. Dynamike. Dynamike burada güzel gider. Dynamike seçtim bu sefer. Şöyle başladık. Arkadaşlar bu ara tatiliniz kutlu olsun. Karneniz nasıl onu soralım. Karneniz nasıl arkadaşlar? İyi mi? İyiyse boş verin. Hayır. Çok büyük sıkıntı oldu. Öldürsün. Hadi. Çok iyisin. Bak şu an ben kurtardım. Biraz sıkmış olabilirim. Ama kurtardım yine de ben. Yoksa gol olurdu. O bombayı atmasa. Arkadaşlar. Ben de çok iyiyim. Benden iyi varsa benim bir tane arkadaşım var. O benden iyi. Çok iyi hem de. Neredeyse maksimum seviye yapmış, 1000 kupa yapacak benim arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani çok iyi. Kaçma. Kaçma işte. Kaçarsın olmaz. Hadi. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Gol. Çok iyi. Gol attık. Şu an golümüzü attık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Biraz her yere gitti. Aa, yanıyorum yanıyorum yandım. Yandım anam yandım. Bak bana attı. Yoksa topu alacaktı. Ondan topu aldılar zaten. Hayır, çok büyük sıkıntı var ya. Ya öldür şunu.
Hayır. Çok iyi. Ben Dynamike'le çok iyi oynuyorum bu aralar arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Efsaneyiz.
It's time for some action.
Harbiden çok iyiydik ya. Neyse arkadaşlar, harbiden çok iyiydik. Yani arkadaşlar, ortaokullara giden, liseye giden, ne bileyim. Neyse, kendinize alıyoruz. Takdir mi, teşekkür mü, belge yok mu? Yani belge yoksa ananı bunu seçelim arkadaşlar. Onu boş verin. O çok kötü. O kötü ya. Burada Dynamike gider. Üf, bizi efsanevi çıktı arkadaşlar. Efsanevi çıktığı için yendik bence. Yendik. Ne yendik? Oha. Çok çok kötü vuruyor lan. Ki ben niye Abi gel buraya abi. Şimdi. Abicim kaçsana. Gözünü seveyim. Ya kaç kaç. Hadi. Adam şey çok sıkıntı. Sıkıştırdı yani. Görünmez olursa çok iyi. Hadi lan lan. Hay anacığım. Lan bir vursa zaten öleceksin. Senin hemen menzil doluyor ya. Mal ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Çok iyi. Hayır ya. İnşallah kazanırız. Kazanırız. Piper ölmezse çok iyi. Abi niye burada Piper seçersin ki ama? Yakından oynayacakları belli. Bayağı sıkıntı. Ay küçük var ya, çok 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 şey ya, sinir Ya çık senin ben senin yapacağın işi. Ya neyse ya. Vallahi ya.
Free refills on
Neyse arkadaşlar. Son maç sonra kazanacağız. Ama o Piper'ı seçmekte çok büyük hata yaptı. Çok çok büyük delilik yaptı ya. Böyle şey mi olur? Hayır. Tamam, onu seçeceğim bu sefer. Yoksa başka çarem yok arkadaşlar. Zaten 13 dakika olmuş video. Biz çekene kadar oha. Neyse arkadaşlar. Net yendik bunu. Bunu net yendik. Yendik. Yendik arkadaşlar. Al, al. Ya alsana. Oha. Hayır. Hadi. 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 Kaç kaç. Çok iyi. Ve 6-1 olduk. 200 aldık arkadaşlar. Çok iyi.
Okay, challenge accepted.
Hayır arkadaşlar. Bir maç daha kazanırsak oluyor, bitiyor, bitiyor. Arkadaşlar. 15 dakika ne ara oluyor? İkincisi tarlama. Ben böyle bunu seçerim. Arkadaşlar keserim. Bundan sonra adamları öldürürüm. Arkadaşlar başladık.
Yendik ya. Abi net yendik. Net yendik. Ben normalde elmasım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ya Edgar var işte. Ben biliyorum. Hayır. Hayır hayır hayır. Ha, Hayır çünkü Abo abo bom bom bombası keke fa ba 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 ba. Neyse arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Oo! Asıl koruruz. Kesin Edgar geldi. Edgar geldi işte. Edgar geldi, Edgar geldi, Edgar geldi, Edgar geldi. Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Di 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 di. Di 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 di. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar, yendik. Şimdi 30 elması bile efsanevi harcayacağım. Şuradan hemen geldik. Arkadaşlar, efsanevi açıyoruz. Efsanevi açıyorum. Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber. Hayır, Griff'te karşı çıkardı. Bari kostüm verseydi. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok eğlendik arkadaşlar sizinle. Yani benim videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, like atmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.